Allah muhafaza ülkemiz karışsa, İngilizler buraya taarruz etmeye çalışsa, maazallah seni kafir gördükleri için, müşrik gördükleri için ayrı bir cephe açarlar, sana karşı savaşırlar. Bak, o derece sıkı. Bu asırdaki fitnelerde herkes Kuran sünnet diyor, herkes bakın Müslüman diyor ama dikkat edelim kardeşlerim. Devlete, vatana, millete, askere, polise dil uzatan, kafir gibi gören, müşrik diyen bir takım oluşumlar var. Kendilerine selef adı veriyorlar, selefilik adı altında. Gerçek selefe kurban olsa, selef sahabe-i kiramdır. Tabi'in, tebe-i tabi'in. Bak bunlar seleftir. İmam-ı Azam seleftir bak. Selefi salihin diyoruz hatta onlara, değil mi? Adam diyor ki biz selefiyiz ama bakıyorsun selefe uymuyor. Selef Allah'a mekan isnat etmezdi. Bunlar selefiyim deyip Allah'a mekan isnat ediyorlar. Selef kimseyi tekfir etmezdi ama bunlar kalkıyorlar. Oy verdin, kafir oldun. Cami imamı devlete bağlıdır. Dolayısıyla devlet bize göre diyor zalimdir, kafirdir. Ona oy veren de kafirdir. Ama şimdi bu furyayı bıraktılar. Artık kafir demeyi bıraktılar. Bunu gizliye aldılar. Şimdi üstü kapalı böyle yumuşak yumuşak konuşuyorlar kardeşim. Ama kendi aralarında yine tekfiri var. Bakın dikkat edin. Ve bunlar tasavvufa düşman, Evliyaullah'a düşman. Günümüzde de cemaatlerin maalesef birbirine olan kavgaları, fitneleri sebebiyle de oradan da beslenerek ne yapıyorlar? Oradan kopanları kendilerine çekmeyi başardılar. Bütün devlet, millete, ümmete, askere, polise küsen kim varsa onları zaten toplamış. Sakın ha şeriatı anlattıklarını, dosdoğru şeriatı muhafaza ettiklerini zannetmeyin. Allah muhafaza ülkemiz karışsa, İngilizler buraya taarruz etmeye çalışsa, maazallah seni kafir gördükleri için, müşrik gördükleri için ayrı bir cephe açarlar, sana karşı savaşırlar. Bak, o derece sıkıntı. Ama şu an bu sıkıntı görünmüyor. Şu anda sessiz, pusu. Ama adam askere dua etmiyor ya, polise dua etmiyor ya. Benim talebem ya küçükten yetiştirdim. Bak şu an özel harekata girdim. Ya çocuk küçüklükten beri dua istiyor. Hocam şehit olayım. Hocam ben şehit olduğum zaman cenazem al bayrakta geldiği zaman siz kıldırın cenazemi. Dava arkadaşlarım şehadet etsin diyen bir çocuk bak. Sen şimdi nasıl buna müşrik dersin? Nasıl kafir dersin? Dolayısıyla bu akımlara dikkat etmenizi rica ediyorum. Çoluğumuzu, çocuğumuzu muhafaza ettirelim ya. Evet, asır bozuk, fitne dönemindeyiz. Herkese güven olmuyor ama icazetli hocalar, medrese hocaları, tamam bunları çağırın. Bak bizi çağırın değil mi? Aklınıza bir soru mu takıldı? Vahhabilik nedir? Selefilik nedir? Gerçek selefi var, çakma selefi var. Bak bunların ayırt edilmesi lazım. Bizi çağırın. Bütün sorulara Allah'ın izniyle cevap verelim. Aman ha, şu anda tehlike budur.